Merhaba arkadaşlar, balkabağı çorbası yapacağız. Bir tane balkabağımızın yarısını kullanacağız. Bir tane havuç, bir tane soğan, iki orta boy patatesimiz var. Balkabağımızı soyalım arkadaşlar. Evet, iyice soyuyoruz onu. Beyaz yeri kalmayacak şekilde. Evet arkadaşlar, rendeledik. Malzemelerimizi koyduk. Şimdi sıvı yağını koyup üstüne kavuracağız onu biraz. Evet arkadaşlar, bayağı bir kavruldu. Şimdi suyunu dökeceğiz. Ve kapağını kapatıp kaynamaya bırakacağız. Evet arkadaşlar, çorbamız pişti. Şimdi blenderdan geçireceğiz onu ve tuzunu koyacağız. Bir de terbiyesini koyacağız. Terbiyesini yapmak için önce blenderdan geçirmemiz lazım.
Arkadaşlar bir su bardağı süte 1,5 yemek kaşığı un koydum. Onu çırptım güzelce. Şimdi terbiyesini dökeceğiz. Şöyle dökelim. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tuzunu atalım. Et suyu, ondan sonra tavuk suyu, kemik suyu da ekleyebilirsiniz. Ben şimdi kemik suyu ekleyeceğim içine bir tane. Evet, çorbamız kaynıyor. Et suyunu şöyle göstereyim. Ben kendim yapıyorum. Kemikleri kaynatıp kalıplara döküp şöyle içine bir tane koyuyorum. O eridiğinde 5 dakika daha kaynadı mı çorbamız hazırdır. Denerseniz afiyet olsun. Denemezseniz de denemenizi isterim.